Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli İTO İbrahim Çağlar İmam Hatip ailesi, kıymetli kardeşlerim. Bizleri yine böyle bir Ramazan-ı Şerif ayına ulaştıran ki bugün 23. gününü idrak ediyoruz. Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve senalar, Resulü Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a salatu selamlar olsun. Evet kıymetli kardeşlerim, <clears throat> bugün elhamdülillah müminiz, Müslümanız. Son din olan İslam'a inandık, teslim olduk. O dinin peygamberine iman ettik. Rabbimize iman ettik. Müminiz elhamdülillah. Yani iman esaslarına, inanmamız gereken iman esaslarına kalben inanıp dilimiz ile de ikrar ettik, tasdik ettik, onayladık. Evet, mümin olarak bizler Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz mümin olanların vasıflarını, özelliklerini anlatıyor. Ben de bugün sohbetimi Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun suresinin ilk 10 ayeti celilesi içerisinde anlatılan mümin kimselerin özelliklerine ayırmak istiyorum. Estaizu billah, bismillah. Kad eflehel mu'minun diye başlıyor sure. Kad eflehel mu'minun. Gerçekten müminler kurtuluşa ermişlerdir diyor Yüce Rabbimiz. Evet, ne kadar güzel bir müjde. İnananlar, iman edenler, mümin olanlar kurtuluşa ermiştir. Kad eflehel mu'minun, felaha ermek, kurtuluşa ermek, değil mi? Ne kadar güzel bir şey. Peki kimdir bu müminler? Şimdi ondan sonra gelen ayeti celileler bu müminlerin özelliklerini bize anlatıyor, niteliklerini anlatıyor. Birinci niteliği اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. O müminler ki namazlarında huşu içindedirler. Evet, birinci özellik namaz.
Dikkat edersek imandan sonra ilk sıraya namaz konuldu değerli kardeşlerim. Namaz İslam'ın 5 temel esasından biridir biliyoruz. Efendimizin ifadesiyle Es-salatu imadü'd-din, namaz dinin direğidir. Yani bu dini bir binaya benzetirsek bu dinin, bu binanın ana kolonu, ana direği nedir? Namazdır. Namazını kılan dinini ayakta tutmuş olur. O din binasını ayakta tutmuş olur. Namazını terk eden, kılmayan ise o din binasını yıkmış olur. Evet, imandan sonra Yüce Rabbimiz kullarına imandan sonra namazdan daha önemli bir ibadeti farz kılmamıştır. En önemli ibadetimiz nedir? Namazdır. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği zaman ilk namaz ibadetinden sorgulanacağını bildirmiştir bize. Ve devamında da eğer kul namaz ibadetinden hesaba çekilirken kolay bir şekilde hesap verip geçmişse diğer amelleri de kolay bir şekilde, diğer hesabı da kolay geçecektir. Ama eğer namaz ibadetinde eksikleri, kusurları varsa, sıkıntılı bir durumu varsa namazda, kılmamışsa o zaman diyor hesabı da zor geçecektir diyor. Yani kıyamet gününde hesabımızın kolay veya zorluğu da namaza bağlı değerli kardeşlerim. Evet, peki bu namazın huşu içinde kılınması, burada müminin nitelikleri anlatılırken fi salatihim haşi'un, huşu içerisinde namaz kılarlar diyor. Nedir huşu? Huşu bir insanın namazda Allah'ın karşısında olduğu bilinciyle hareket edip ciddi bir tavır takınması, ciddi olması, derin bir edep ve saygı içerisinde hareket etmesidir. Yani Allah'ın büyüklüğü karşısında kendi acziyetini, kendi küçüklüğünü göstererek nefsini Allah'ın emrine baş eğdirip söz dinleterek el pençe bir şekilde Allah'ın huzurunda, Allah'ın divanında el pençe bir şekilde durup derin bir saygı içerisinde ona yönelmesidir huşu. Bu kalbi boyutunu ifade ediyor. Bedeni boyut olarak ise bütün azalarıyla, bütün organlarıyla Allah'ın karşısında olması, beden ve ruhunu birleştirip Allah'ın karşısında ciddi bir tavır almasıdır.
Yani sanki Allah onu görüyormuşçasına ki bir hadisi şerifte Efendimiz Allah'ı sanki görüyormuş gibi ibadet etmelisin. Sen onu görmesen de o seni görüyor diye buyuruyor ihsanı tarif ederken. Dolayısıyla bizler Rabbimizin karşısında namazda iken her ne kadar biz onu göremesek de o bizi görüyor bilinciyle hareket edip hal ve hareketlerimize, tavırlarımıza ona göre çeki düzen vermeliyiz. Yani namazda <clears throat> dışarıdan bakan birinin sanki namazda olmadığımız izlenimi verircesine eğer hareketlerde bulunuyor, ne bileyim el kol hareketleri yapıyorsak, başımızı sağa sola çeviriyorsak, gözümüzü radar gibi sağa sola çeviriyorsak, o zaman bu namazdaki huşuğumuzu zedeler. Namazda evet kıyamımız, rükûmuz, secdemiz tam bir şekilde, gözlerimiz secdeye bakar bir şekilde huşuğumuzu, ciddiyetimizi, saygımızı, edebimizi korumalıyız. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, Peygamberimize şöyle sormuş, namazda yüzünü çevirip sağa sola bakma hususunda bir soru sormuş Efendimiz'e. Efendimiz de demiş ki, böyle yapmak bir çalmadır, bir hırsızlıktır. Şeytan onu kişinin namazından çalar ve kaçar demiş. Yani şeytan ne için uğraşıyor? Allah'a kulluk etmememiz için, namaz kılmamamız için uğraşıyor. Kul namaz kılınca, namaza durunca şeytan diyor ki evet ben bunu namazdan vazgeçiremedim ama şimdi ne yapmalıyım? Ben bunu namazda buna yaklaşarak vesvese verip bunun huşuğunu bozmalıyım. Kalbini Allah'tan başkasına yönelterek ne yapmalıyım? Bunu namazdan uzaklaştırmalıyım. Ne bileyim kafasını sağa sola çevirerek, gözlerini sağa sola baktırarak namazdaki huşuğunu alıp bunun namazdaki sevaplarını elinden almalıyım diye uğraşır şeytan. Evet bizler buna mahal vermemeliyiz ve namazdaki huşuğumuzu korumaya çalışmalıyız. Zaten tekbir aldığımızda Allahu Ekber dediğimizde ne yapıyoruz? Bir yerde dünyayı geri plana bırakıp Ya Rabbi her şeyimle artık senin huzurundayım diyoruz. Dolayısıyla evet müminlerin birinci özelliği namazda huşu içinde olan kimselerdir. İkinci özellik وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. O müminler ki <clears throat> Boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Evet, insanın bu dünyadaki en kıymetli sermayesi nedir? Ömrüdür. Evet, ömrümüz akıp gidiyor. An be an ömrümüz akıyor. Dolayısıyla <clears throat> insan ne kazanacaksa bu ömür sermayesini en iyi şekilde kullandığı zaman kazanacaktır. Yani insan gaflete dalıp böyle boş ve yararsız şeylerle eğer ömrünü tamamlarsa bir gün pişman olacaktır. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların derin bir gaflete dalıp devam edip gideceğini sandığı fakat bir gün elinden böyle uçup gittiğini görerek aldandığı iki nimetten bahsediyor. Nedir o iki nimet? <clears throat> Evet, iki nimet vardır ki diyor, insanların çoğu bu nimetleri değerlendirmekte aldanmışlardır. Nedir bu iki nimet? Sağlık ve boş vakittir diyor. Evet, insan hep sağlıklı kalacağını zanneder. Ama hiç hesap etmeyeceği bir zaman bir de bakar ki sağlığı bozulmuştur. Allah'a ibadetine erteler. Ya bugün değil yarın yaparım, sonra yaparım der der. O sağlıklı zamanlarını değerlendirmez. Ama bir gün gelir ki o sağlığını kaybetmiştir. İbadet etmek istese bile artık ibadet etmeye gücü yoktur. Boş vakitlerini de aynen bu şekilde değerlendirir. Dolu dolu değerlendirmez. Allah'ı zikirle, ibadetle veya kendini geliştirmek için bir takım böyle meşguliyetlerle değerlendirmez. Ne dünyasına ne ahiretine hiçbir yararı olmayan boş, yararsız, faydasız şeylerle vakit geçirir. Ve bir zaman gelir ki artık o arayacağı boş vakti de bulamayacaktır. Dolayısıyla mümin böyle değildir. Mümin boş ve yararsız şeylerden yüz çevirir. Yine Müslüman ömrünün her bir saniyesini, her bir dilimini iyi değerlendirmeli, karsız geçen her gününün o güzel sermayeden yok edilen bir zarar olduğunu bilmelidir. Efendimiz bu konuya da şu hadisi şerifiyle dikkat çekiyor. Men isteva yevmahu fehuve mağbunun. İki günü birbirine eşit olan zarardadır diyor. Evet, iki günü birbirine eşit olan. Değil mi? Her bir gelen yeni günde yeni bir şeyler kendimize, hayatımıza katmalıyız.
Evet, Efendimiz yine bir hadisi şerifte boş ve faydasız işleri terk etmek kişinin İslamiyetinin güzelliğindendir diyor. Demek ki müminde bulunması gereken ikinci özellik ne kendisine, ne ailesine, ne topluma, ne insanlığa, ne ahiretine faydası olmayan boş ve yararsız şeylerden yüz çevirmesidir değerli kardeşlerim. Evet, üçüncü özelliğe gelirsek وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. O müminler ki zekatlarını verirler. Biliyorsunuz zekat farz olan mali bir ibadettir ve İslam'ın 5 temel esasından biridir. Dinen varlıklı olan, malı mülkü olan, durumu yerinde olan insanlar ne yaparlar? Sene içerisinde o mallarından Allah yolunda fakir fukaraya, ihtiyaç sahiplerine, yoksullara infak ederler. Evet, zekat böyle bir ibadet. İçinde bulunduğumuz ay içerisinde de Ramazan ayında da genelde Müslümanlar zekatlarını, fitrelerini vererek işte bu ibadeti yerine getirmeye çalışırlar. Demek ki müminlerde bulunması gereken üçüncü özellik Allah yolunda mallarının zekatını vermeleridir. Evet, dördüncü özellik وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ اِلَّا عَلَى اَزْوَاجِهِمْ اَوْ مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُهُمْ فَاِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ. Yine o müminler ki iffetlerini, namuslarını muhafaza ederler. Nasıl olur iffeti, namusu muhafaza etmek? Yani Allah'ın meşru kıldığı bir çerçevede, meşru dairede evlenip nikahlanarak, evlenerek, nikahlanarak iffet ve namuslarını muhafaza ederler diyor. Evet, erkekle kadın kendi rızaları ile evlenerek aile kurarlar ve bu şekilde Allah'a karşı iffetlerini ve namuslarını muhafaza etmiş olurlar helal daire içerisinde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hususta da şöyle bir hadisi şerifi var. Diyor ki gençler, içinizden evlenmeye gücü yeten evlensin. Zira evlenmek gözü haramdan daha çok korur. İffeti daha çok muhafaza eder. Gücü yetmeyen kimse ise, evliliğe gücü yetmeyen kimse ise oruç tutsun.
Çünkü orucun şehveti kıran bir özelliği vardır diye buyurmuş ve durumu uygun olanların evlenmelerini tavsiye etmiştir. Evet, bir başka hadis-i şerifte de en nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Evlenmek benim sünnetimdir. Benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir buyurarak, evet, meşru dairede Allah'ın helal kıldığı bir şekilde evlenmeyi, nikahlanmayı bize tavsiye etmiştir. Demek ki mümin olan kimselerin dördüncü özelliği de iffet ve namuslarını muhafaza etmeleri. Beşinci özelliği <clears throat> وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar ki emanetlerine ve sözlerine riayet ederler. Yani bir müminin güvenilir olmasını ifade ediyor. Bir mümin nasıl güvenilir olur? Kendisine bir emanet bırakıldığı zaman o emanete ihanet etmeyen, o emanete riayet eden. Başka, bir mümin söz verdiği zaman sözünde duran. Çünkü bilir ki bir mümin verilen söz sorumluluğu gerektirir. Nitekim bütün peygamberlerin de güvenilir olması esastır biliyorsunuz. Efendimiz de aleyhissalatu vesselam Muhammedül Emin, yani güvenilir Muhammed diye biliniyordu. Ona inansın inanmasın herkes onun bu özelliğini biliyordu. Evet, peki insan çevresi ve içinde bulunduğu toplumda hangi özelliğiyle güvenilir olarak tanınır diye bir soru sorduğumuzda, yani insana güvenilirlik katan özellikleri nedir diye bir soru sorduğumuzda, bir kere konuştuğunda yalan söylemez bir mümin. Verdiği sözünü tutar, kimseyi aldatmaz hiçbir şekilde, kimseye haksızlık yapmaz, emanete ihanet etmez. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu hususu Müslümanın güvenilirliğini ortaya koyan bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Diyor ki Efendimiz, dört huy vardır ki bunlar kimde bulunursa o kimse diyor katıksız münafık olur diyor. Bakın, münafık ne demek? Yani iki yüzlü, değil mi münafık? Kalbiyle inanmadığı halde diliyle inandığını söyleyen kimseye biz münafık diyoruz. Bu itikadi münafık. Burada anlatılan ise amelen münafık.
Nedir peki bu? Münafıkta bulunan özellikler. Kim de diyor bunlardan bir şey bulunur da her kimsede bu özelliklerden biri bulunursa onu bırakıncaya kadar kendisinde nifaktan bir özellik vardır. Nifaktan bir özellik vardır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peki nedir bu? İzâ haddese kezibe. Konuştuğu zaman yalan söyleyen. O zaman bir mümine yalan konuşmak yakışmaz. Başka ve izâ vaade ve izâ ahede gadara. Söz verirse sözünde durmaz. Ve izâ vaade ahlefe. Bir şey vaat ettiğinde vaadinden döner. Ve izâ khâsama fecera. Ve bir dava ve duruşma esnasında haktan ayrılır, gerçeği gizler diyor. Demek ki mümin güvenilir olmalıdır. Hem sözünde hem özünde güvenilir olan kimsedir mümin. Evet, müminlerin dördüncü, beşinci saydığımız burada özelliği emanetine ve verdiği söze riayet eden kimse. Ve altıncı özelliği <clears throat> وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. O müminler ki namazlarını muhafaza ederler diyor. Evet, namazlarını muhafaza ederler. Şimdi en başta da namazdan bahsettik. Orada ne dedik? Namazlarında huşu içinde olurlar. Buradaki ise namazlarını muhafaza ederler. Farkı nedir? Farkı şu. Birinde huşu neydi? Namazda derin bir ciddiye saygı, edeple Allah'ın huzurunda olduğumuzu bilmek. Namazı muhafaza etmek ise o namazı vaktinde kılarak eksiksiz bir şekilde usul ve adabına uygun bir şekilde kılmaktır. Evet, bizlere günde 5 vakit namaz emredilmiştir. O zaman bir mümin bu vakitlerden hiçbirini atlamadan sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı tas tamam bir şekilde namazını kılmalı ve namazın içerisinde de uyması gereken kurallar neyse onlara uymalıdır. Namazlarını vaktinde kılmalıdır. Evet, Efendimiz'e soruluyor, hangi ameller daha faziletlidir? Efendimiz de ne cevap veriyor? Dün de ifade etmiştik bunu. Es-salatu ala vaktiha, vaktinde kılınan namazdır buyuruyor Efendimiz. Demek ki namaz bu derece önemli ki bu surenin hem başında hem de bu ilerleyen ayetlerinde iki defa üst üste namazdan bahsediyor Yüce Rabbimiz. Demek ki mümin olmanın belki de en önemli göstergesi, işareti, belirtisi nedir? Namazdır arkadaşlar.
Namazsız bir mümin düşünülemez. Namazsız bir Müslüman mümin çok büyük bir eksikliğe sahiptir. Allah'ın huzuruna namazsız nasıl çıkılabilir? Evet, değerli kardeşlerim, bu ayetlerin sonunda ise işte bu özelliklere sahip olan müminlerin mükafatını anlatıyor Yüce Rabbimiz. Bir daha hızlı bir şekilde sayarsak ne dedik? Namazlarda huşu içinde olanlar, boş, yararsız, faydasız şeylerden yüz çevirenler, zekatlarını verenler, iffet ve namuslarını koruyanlar, emanetlerine ve sözlerine riayet edenler ve namazlarını muhafaza edenler. İşte bu özelliklere sahip olanlar diyor, ulaike humul varisun. İşte bunlar varislerdir. Neyin varisleridir? Ellezine yerisûnel firdevs. Cenab-ı Allah'ın Firdevs isminde cennetleri var. O cennetin varisleridir diyor bunlar. Cennetin de biliyorsunuz dereceleri var. En üst makama sahip veya cennet içerisinde en üst derece, en üstün olan cennet Firdevs cenneti. Cenab-ı Allah işte bu özelliklere sahip olan müminleri Firdevs cennetinin varisleri olduğunu müjdeliyor bize. Hum fiha halidun. Onlar o Firdevs cennetinde ebedi olarak kalacaklardır buyuruyor Yüce Rabbimiz. Evet değerli arkadaşlar, bizler mümin olarak, Müslüman olarak elbette bu özellikleri taşımamız gerekir. Elimizden geldiği ölçüde, azami ölçüde bu özelliklere dikkat edelim. Mümin olmanın vasıflarını mutlaka taşıyalım değerli arkadaşlar. Cenab-ı Allah inşallah cümlemizi bu özellikleri taşıyan, rızasını hak eden ve Firdevs cennetini kazanan kullarından eylesin. Evet, bizleri takip eden arkadaşlarımız Umut Çakır, Umutcan Çakır, Hamza Adamcıl, evet, Esra Tandoğan, Ali Faruk, Yaren İlgar, başka, evet, Abdullah Tandoğan hocamız, evet, Hüseyin Talha Boztepe, Ömer Yusuf Uslu, evet, Hepsine selamlarımızı iletiyoruz. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim inşallah önümüzdeki salı akşamı idrak edeceğimiz Kadir gecemizi, 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir gecemizi hakkımızda hayırlı eylesin. İnşallah o gecede affolunan, mağfiret olunan kulları zümresine bizleri de ilhak eylesin. İnşallah bizleri hayırlısıyla bayram sabahına ulaştırsın. Şimdiden hepinizin sevdiklerinizle, ailenizle bayramınızı da tebrik ediyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bir ömür sürmenizi Rabbimden niyaz ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.